Merhaba sevgili takipçilerim, nasılsınız? Şimdi sıra geldi Katina'ya. Arkadaşlar her videonun başında e, bakın bazen unutuyoruz. Gerçekten unutabiliyoruz, biz de insanız. E, aynı kelimeleri, aynı cümleleri tekrarlamaktan. Diyoruz ki binlerce kişiye bakılıyor, herkesi birebir tutmaz. Bizim için çoğunluk önemlidir arkadaşlar. Yani arada birkaç kişinin tutmaması yani değil mi? Mesela hayatınız boyunca bir sürü ayakkabı alırsınız ömrünüz boyunca. Ama o aldığınız ayakkabılardan bazıları ayağınızı vurur, yara yapar falan, değil mi? Bunu da bilemiyorsunuz önceden almadan. Bunun gibi düşünün. Çok saçma bir e, anlatım olmuş olabilir ama hayat böyle bir şey. Binlerce kişinin arasında size uyması zaten bir mucize. Uymuyorsa uydurtmaya çalışmayın. İşte neden eril taraf ben anlattım da beni eril taraf anlattın? Enerji öyle çalışmış. Tutanlar önemli benim için arkadaşlar. Biz tarotçuları çok yoruyorsunuz. Gerçekten bazen diyorum ki ben ve aslında hepimiz de hemfikiriz. Açılım yapmamamız için mi uğraşıyorsunuz? Yani başarımızdan mı rahatsız oluyorsunuz? Ve biz açılım yapmayalım, kapatıp gidelim diye mi böyle yorumlar yapıyorsunuz? Arkadaşlar uyarsa alırsınız, uymazsa emeğine sağlık dersiniz, insani bir şekilde gidersiniz. Tamam mı? Aldı verdi dengesi. Sonuçta bir cümlede size uysa hak geçiyor demektir. Artı takipçim yirmi üç bin üzeri şu an ve yirmi beş binde takipsiz izleyenler var. Ben size diyor muyum her videonun başında ayıp olmuyor mu, neden takipsiz izliyorsunuz? Hak geçiyor, benden faydalanıyorsunuz, like yapmıyorsunuz, takipsiz hırsız gibi izliyorsunuz. Ben size bunların hesabını soruyor muyum? <laughs> Siz bana bir sürü şekilde bana yargı yapıyorsunuz. Ayıp olmuyor mu biraz? Gerçekten e, yapmayalım diye uğraşıyorsunuz ama siz öyle uğraştıkça biz de yapıyoruz. Hani. Ha, bu arada e, iki kişi yorum yapmış. Bir tanesi yapmış. İkincisi de ona dahil olmuş. E, Katina'yı yanlış okuyormuşum arkadaşlar. E, kendisi de itiraf etmiş. Zamanında demiş bilmem çok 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 uzun yıllar ben Katina okudum. E, yanlış okuduğum için cezasını çektim. Sen de cezasını çekersin. E, birisi de ona destek olmuş. Ha demiş, doğru söylüyorsun ya, evet yanlış okuyor gibi bir şeyler söylemiş. Arkadaşlar okumam bu şekilde. Üzgünüm, bu şekilde de okumaya devam edeceğim. Yanlışsa beğenmiyorsanız izlemezsiniz. Bu kadar basit. Zaten engelledim de. E, muhtemelen şu an engellediğim halde videoları izliyorlar. Sadece yoruma katılamıyorlar. O da ayrı konu. E, yani buradaki amaç nedir? Diyor ki bana yanlış okudum, ben çarpıldım diyor yani. Yamuldum diyor. Sen de yanlış okuyorsun, yakında sen de çarpılırsın diyor bana. Çarpılırsan benim sorunum. Sen kendini toparla, kendini düzelt. Neren çarpıldıysa oranı düzelt. Olur mu? Aklın varsa kendine sakla. Ee, enerjimizi düşürmek için uğraşmayın arkadaşlar. Gerçekten çok kötü tepkiler veriyoruz artık. Hani hak ettiğiniz tepkiyi veriyoruz. Geri kalmıyoruz.
Bizim için uyanlar daha önemli. Ayrıca da Katina'yı benim kadar doğru okuyan yok. Bunu da bilin. Şimdi niyet edin bakalım. Kendinize ya da aklınızdaki kişiye bir kişilik açılım yapmayı, yapmayı düşünüyorum şimdi. Bilmiyorum iki kişilik olabilir mi ama şimdilik bir kişilik istiyorum arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Ya hani böyle güzel bir kıyafet alırsınız da üstünüzde aslında çok harika durur ya. Böyle inanılmaz güzel durur. Böyle kendi etraf gözünüzü sizden alamaz. Gözünü sizden alamaz falan böyle. İşte oradan pat diye biri çıkar. Ay bu elbise ne çirkin, sana hiç yakışmamış dediğinde o modunuz düşer ya. Yani o kadar düşüncesizler ki. Bu kadar olur ancak. Allah aşkına benim kanalımda bana akıl vermeyin. Bu biraz komik olmuyor mu? Benim kanalımda bana akıl vermek komik olmuyor mu? Düştüğünüz duruma bakın. Beğenmiyorsan çıkarsın, izlemezsin, bu kadar. İlla azarlayayım mı? Diğer arkadaşların yaptığı gibi azarlayayım mı? Ondan sonra sinirlenince, sert konuşunca işte çok sinirlisin, çok sert konuşuyorsun, şöylesin, böylesin. Diğer arkadaşlar gibi konuşayım isterseniz daha beterini. Yani hak ediyor da bazıları da çok fazla hak ediyor, onu da söyleyeyim. Rahat bırakın işimizi yapalım Allah aşkına. İşinize gelirse izlersiniz, gelmezse izlemezsiniz. Kimseye zorla izletmiyoruz burada. Benim kanalımda bana akıl vermeyin. Başlıyorum arkadaşlar. Kime tuttuğunuzu bilmiyorum. Çok tuhaf bir senaryo çıktı. Ummadığım bir senaryo çıktı. İlginç oldu bu şimdi ya. Ne zaman ilginç olmuyor ki zaten. O kadar da kısa bir açılım oldu ki. Bunu kime tuttunuz bilmiyorum arkadaşlar. Hani aklınızdaki kişinin size olan düşünceleri, duyguları diye bir şekilde ben açmadım. Fakat burada kimlerin enerjisi karıştıysa lütfen bana uymadı demeyin. Uyanlara saygı duyun. İlla ki bir enerji var burada, tamam mı? Şimdi burada bakın çok bencil bir kadın var. Atam Deva olarak verdi kendini. Sizin ilişkiniz olabilir. Aklınızdaki insanın ilişkisi olabilir. Ya da ilişkiye dahil olmuş insanlar olabilir. Üçüncü kişiler mesela. Bu şekilde alın. Burada çok bencil bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın e, Atam Deva formunda verdi. Atam Deva nam, şan, şöhret e, peşinde olan bir kadındır.
E, kişiliklerini özellikle tanıtıyorum ki kanalımı yeni izleyenler varsa Katinat'a özellikle ben kişilikleri tanıtırım arkadaşlar. Doğru yönlendirmek için. Hani insanların nasıl karakterlerle e, muhatap olduklarını daha iyi kavrayabilmeleri için kişiliklerini de karakterlerini de anlatıyorum. E, bunun bencilliği böyle şeydir. Zevki sefa, mal, mülk, para. E, çok parayı seven bir kadın olarak ve ilişkisinde eğer aşıksa sadıktır. Aşık değilse sadık değildir. Bencildir, hiç kimseyi düşünmez. Dünyada varsa yoksa benim diyen bir karakter var burada. Hemen altında çıkan da Dare karakteri. Burada bir çiftten bahsediyor arkadaşlar. Ama hangi çift olduğunu siz bileceksiniz. Kadının çok bencil olduğu e, ve erkeğin kadının bu hallerinden dolayı bir çöküş, yıkılış yaşadığı söz konusu maalesef. Ve kadının e, şu an erkek, yani çift, bunlar zaten aynı şey çıktılar. Farkındaysanız grupları da aynı çıktı. Grupları aynı çıktı diye aynı grup olmak zorunda değiller arkadaşlar. Bu e, birbirlerine çift, eş olduklarını, eş ya da sevgili olduklarını anlatıyor, tamam mı? Yani grup söz konusu değil burada. İyi anlayın. Bunlar bir çift arkadaşlar. Bu çiftler ayrı düşmüşler. Çünkü kadın çok bencil, çok materyalist, e, burnu Kaf Dağı'nda, dünya yansı umurunda olmayan, e, aşıksa sadık olan, aşık, ol, aşık değilse sadık olmayan, çekip de gidebilecek bir karakter açıkçası. Ve bu kadın her ne yaptıysa eşine ya da sevgilisine bir darbe atmış aşk konusunda, onu reddetmiş arkadaşlar. Karşılıksız aşk yani. Mesela önceden bir aşkla bir evlilik yaptılarsa ya da aşkla bir birlik, birlikteliğe başladılarsa o aşk bitmiş arkadaşlar. Burada erkek reddedilmiş. Yani kadının iki tercihi varmış. Bir tanesini kullanmış ve erkeğe erkeği, erkeği şu an hiç sevmiyor. Sadece kendisi materyalin, yani şan, şöhret, gezme, yeme, içme, eğlenme e, gibi durumların peşinde olduğu için erkeği burada reddetmiş. Yani burada bir karşılıksız aşk var. Erkek bu durumda acı çekiyor arkadaşlar. Kendini ölü gibi hissediyor. Çünkü bir bitiş yaşamışlar geçmişte. Şu anda muhtemelen onun etkileri erkeğin çok fazla üzerinde. Hani erkek öyle bir bitiş yaşamış, öyle bir ölmüş ki ruhu, pardon, öyle bir ölü gibi hissediyor ki kendini, ruhu can çekişiyor o derece.
Ve bir yolculuk gerekiyormuş. Bu kadının bir yerlere gitmesi gerekiyor şu an. Kadın seçim yapma aşamasında. Hmm, ya bekleyecek, uğraşacak ya birileri ona zarar vermesin diye kaçacak. Aşkla alakalı. Çünkü erkek onu kaybetmeyi asla istemiyor. Ve bu yolculuk iptal edilmiş. Yani bir gidiş olması gerekiyormuş ve umulmadık bir şeyler yaşanmış. Bu yolculuk ya da şu an düşünülüyor, gidilsin mi gidilmesin mi? Yani kadın diyor ki burada gideyim mi gitmeyeyim mi? Bunun kararını vermeye çalışıyor hızlı bir şekilde. Çünkü burada biraz da hainlik de var. Şöyle hainlik. Hani kalırsam bana zarar verilirse, işte onlar zarar vermeden ben zarar vereyim gibi gibi. Bunun için illa yılan çıkmasına gerek yok. O Katina'yı iyi okuyum, okumuyorsun diyen arkadaşlar biraz iyi araştırsınlar. Hani burada bir kaçma olayı da var. Kaçma, gitme, uzaklaşma. Yani o kadar soğuk, o kadar aşk sıfır ki, o kadar aşk sıfır ki size anlatamam. Burada adam resmen ölüm acısı gibi acı çekiyor. Ee, bu yüzden de kadın kararsızlıkta, e, seyahat, taşınma, yeni bir hayat. Şimdilik onun kararı veriliyor ama muhtemelen bu ertelenecek, gidilemeyecek arkadaşlar. Tam ortada evin hanesinde tek taraflı bir aşk, e, reddedilmiş bir insan, yani bir kahır söz konusu erkek için. Ama kalbinden geçenler de daha güzel bir şeyler yapıp toparlayabilmek. Neyi toparlayabilmek? Çünkü bir çocuk da mesele burada. Bir çocuk meselesi var. Ee, sanırım bir aileye bakıyorum ben şu an. Çocuk ve çocuklar söz konusu. Mesela kadın gitmek istiyor burada. Ee, kadın giderse erkek, yani eş çocuk, çocuksuz kalacak. Ee, çocuğa, e, erkeğe çocuk verilirse kadın çok bencil, asla buna izin vermez. Böyle bir çaresiz durum ve buradaki insanın diyor ki yani ben e, işte o gidiyor, o zaten beni reddetti. Karşılıksız bir aşkım varmış ona ve çocuk ne olacak? Böyle elleri e, şey gibi bekliyor burada. Onun için bir takım güzelleştirmeler yapmak isteniyor. Fakat dediğim gibi bu e, taşınma ya da seyahat, yani bu yeni hayat kadın için e, askıda kalacak, biraz geciktirilecek. O arada iyileştirme çabalarına girilecek. Yani tekrar kendimi aşık edebilir miyim olayı olabilir. Ya da eğer gidecekse bu gidiş için ne yapabilirim gibi. Ama işin sonu e, şeye dayanıyor, çocuğa dayanıyor. Bu çocuk illaki çocuk olmak zorunda değil, yetişkin biri de olabilir, ikisinin sevdiği biri de olabilir. Yani iş ona dayanıyor. İş ya çocuğa dayanıyor, çocuklara dayanıyor. Ya ikisinin de böyle sevdiği birisine dayanıyor ama burada ne demek istiyor? Şans.
Allah Allah, ne şansı ki bu. Şans. Çocuk yüzünden, e, çocuk yüzünden bu ilişki e, gidiş uzatılacak olabilir mesela. Çocukları varsa işte e, yani öyle tek taraflı bir aşk olarak, tek taraflı bir ilişki ya da evlilik işte her neyse olarak e, çocuk yüzünden bu ertelenebilir. Bu gidiş ertelenebilir arkadaşlar. Doğum diyor ya burada. Çocuğa ne demek istiyorsun dedim. Doğum çıktı. Doğum, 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 yeniden bir şans. Bir çocuğun doğumu var burada. Ne bileyim mesela kadın hamiledir. Ee, bu ayrılığı geciktirmiştir. Tek taraflı aşk olsa da bencilce bir şekilde devam edecek. Ve e, doğumu gerçekleştirene kadar kalacak. Belki o arada yine şans yakalarlar. Böyle bir olay çıktı arkadaşlar. Ee, ben biliyorsunuz benim e, bakımlarım ağırdır. Çok derin konulara iniyorum. Üstten bakıp geçmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla kişiyi tutmuyor. E, zaten tutanlar belli. Sürekli e, takipçilerim. Şimdi peki bu sefer özellikle niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor dedim. Boşluk kartı fırladı. Şu şöyle kalsın. Fena fırladı hem de. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Tabii ki ayrısınız. Bakalım ne düşünüyormuş. Allah Allah. Aa, şans çıktı yine. Şans çıktı yine. Sizin hakkınızdaki düşünceleri arkadaşlar burada. Of of. Burada bakın e, tam da az önceki dediğim gibi. Bir erkeğin çöküşü var burada. Bir erkeğin karşılıksız aşkı ve ondan dolayı acı çektiği vardı. Az önce hatırlayın. İşte başka bir erkek de ona yardım ediyor. Fakat çok da şüpheci bir karakter. Yani sanki bu erkeğe nasıl yardım ediyorsa etsin, bu erkek hiç memnun olmuyor. Hiç memnun olmuyor yani. Onun söylediklerine, onun söylediklerine hiç memnun olmuyor. Nasıl anlatayım ki? Ve bu da sanki bir çaresiz gibi. Yani ne yaparsa yapsın memnun olmuyor. Burada bir intikam öcü de var arkadaşlar. Ya sanki ne yapılırsa yapılsın hiçbir şeyi dört dörtlük olarak kabul etmeyen, yani olduğuyla yetin, olduğuyla yetinemeyen, sanki burada bir erkek çökmüş, e, karşılıksız bir aşk ve kaybediş ve bir yıkım, bir çöküş olduğu için artık sanki ona ne önerilirse önerilsin olmuyor, tatmin olmuyor, memnun kalmıyor. Kalmıyor yani.
Ama bu bir taraftan da ucu intikam, öç gibi durumlara da dayanıyor. Ve bu erkeğin sanki durumu düzeltilmeye çalışılıyor. Mesela ailesinde bir erkek karşılıksız aşk içerisindeyse ve çocuklar meselesi varsa ve onlar işte ayrılıyorlarsa, ayrılmayı düşünüyorlarsa burada diğer aile fertlerinden bir erkek onunla yardım ediyor olabilir. Bunların da grupları aynı çıktı. Ve tekrar bir şans. Nasıl bir şans bu? Kader çarkı. Sessizlik. Işık. Evet, belirsizlik var çünkü bir yol bulmaya, bir şey bulmaya çalışıyorlar. Nasıl bir şey bu? Araç. Araç. Arkadaşlar böyle sanki dönüş. Dönüş çıktı burada ya. Hatta şurada tüylü tüylü bir yılan var. Bakın yılan dönüp dolaşıp kendi kuyruğunu yiyor. Dönüp dolaşıp kendi kuyruğunu yiyor. Yani yılan burada kendi kendine bir labirent oluşturmuş aslında. Hani sanki yılan nedir arkadaşlar? Ee, kabuğunu bırakıp, eski kabuğunu bırakıp yeni kabuğuyla yeniden bir hayata başlamaktan bahseder ya. Farkındaysanız burada gidilemiyor, geri dönülüyor. Çünkü bu yılan kötü bir hale gelmiş. Tüylü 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 kötü bir yılan olmuş bu. Ve burada bir gidiş yok. Bu labirent gibi yılan dönüyor dolaşıyor, kendi kuyruğunu yakalıyor farkındaysanız. Dönüş. Yani burada e, bu birlikteliğe tekrar şans veriliyor. Çocuklarla alakalı, çocuklar varsa şans veriliyor olabilir ya da bir hamilelik durumu varsa onun için şans veriliyor olabilir ya da belki yeni bir hamilelik söz konusu olacaktır. Tekrar denemek için çocuk yapmaya kalkacaklardır. Bu çift ki hiç tavsiye etmiyorum. Hiç tavsiye etmiyorum. Bu sefer e, sallanmış bir evlilik e, zor düzelir arkadaşlar. Çok zor düzelir. Çocuklarla da kurtarılamaz. Kurtarılamaz yani. E, sonra e, çocuklar arttıkça o hasret de daha çok olur. Yani buradaki insan artık her ne yaşıyorsa sizin tuttuğunuz, kendinize mi tuttuğunuz, karşı tarafı mı tuttuğunuz bilmiyorum. Her ne yaşıyorsa bir evliliğin bağının kopuşu var. Ee, bir de ona yardım eden, onun kara günlerinde destek olmaya çalışan bir erkek var. E, fakat ne yaparsa yapsın memnun edemiyor. Bir çıkış yolu yok. E, burada kadın bencilce kalıyor kalırsa bir, bir süre için o seyahat iptal edilecek. O taşınma iptal edilecek. Çocuk falan söz konusu gibi bir durum var ya da hamilelik. Yani burada geri dönüş var. Bir şans, bu şekilde bir şans yaratacaklar kendilerine. Sanırım anlatabildim. Yani burada bu erkeğin e, sorunu çözülmeden size geliş olmuyor. Sizin ilişkiniz düzelmiyor. Mesela ne bileyim e, bu erkek Eşini hem size aşıktır hem e, hem sizi seviyordur hem mesela eşini seviyordur. Atıyorum. E, eşi ayrılmak istiyordur kadının, ayrılmak istiyordur. Eşi de onu kaybetmek istemiyordur. Aşıktır çünkü. Fakat bu da normal değil. Çünkü neden biliyor musunuz normal değil? Bir insan erkek olsun kadın olsun arkadaşlar. Psikiyatride böyle bir şey var. Psikiyatride bir insan aynı anda iki kişiyi sevemez. Aynı anda iki kişiye aşık olamaz. Tamam mı? Bu normal değil. Yani insan bir kişiyi sever, bir kişiye aşık olur. Ama iki kişi aynı anda aşık olunmaz. Birini seviyordur, birisinde tutkusu vardır. O ikisini de seviyorum zanneder. Yani bu psikolojik olarak normal bir durum değildir. Ee, bağımlılıktır, saplantıdır. İşte birini feda edemiyordur, öbüründen de vazgeçemiyordur. İki kişiyle aynı anda bir aradadır. Erkek ya da kadın fark etmez. Bu sağlıklı bir şey değil. Psikiyatri açısından sağlıklı değil. Araştırın hatta. Bir insan aynı anda iki kişiyi sevemez arkadaşlar. Eğer ikisini de seviyormuş gibi zannediyorsa ve ikisinden birinden vazgeçemiyorsa o başka bir şeydir. Yani o sağlıklı bir şey değildir. Mesela şu an üçlü bir ilişkiye baktıysam bunu anlatıyor olabilir. Yok ikili bir ilişkiye baktıysam işte mesela siz belki bu aşamadasınızdır eşinizle ayrılırken. Kadın eşiniz ya da erkek eşinizden ayrılırken belki siz bu aşamadasınızdır. Yani burada e, ısrarla gitmek isteyen bir kadın var. Aşkı sevgisi sıfır. E, korkunç bir şekilde de bencilleşmiş artık. Varsa yoksa ben hiçbir şey umurumda değil diyen bir kadın var. Onun için korkunç bir şekilde acı çeken bir erkek var ve onu da ona da sanki yardım etmek isteyen başka bir erkek var. Ama öyle bir şey ki ne yapılırsa yap, yapsın memnun olmayan da biri var. Hani ne kadar imkanlarını kullansalar da ya erkek memnun olmuyor ya kadın memnun olmuyor. Daha fazlasını istiyor, yetmiyor bir şeyler ve onun için onlar için burada büyük bir şans yaratılmaya çalışıyor, çalışılıyor olarak çıktı. Bir ışık bulmaya çalışıyorlar. Bir araç, ikisini sanki barıştırmak için bir araç bulmaya çalışıyorlar ama bulamıyorlar. Bir şekilde onu bulacaklar. Böyle sessiz, sakin, kadersel kadersel bir olay zaten. Bunu bu şekilde yaşayacaklar ama yani hani şöyle, hani dönüş var da birbirlerine, hani şöyle, hani düşmanlıktan da öte düşman tüylenmiş artık. O şekilde düşmanca, mecburi bir kalış. Ya böyle bir durum var. Ee, işte başlatma dedi ya. Elimi bir attım. Fatma anamızın eli gibi bir el çıktı oradan. Olabilir. Gerçi çok çalışmadım bu kartlara, bilmiyorum da. Ee, burada başlatma dedi. Bu sorunlar çözüldüğü, çözüldüğünde arkadaşlar, bu sorunlar çözüldüğünde size barış olacak. Ama o barış nasıl olacak bilmiyorum. Başlatma çıktı Attart'la birlikte.
Anladınız mı? Yani bunu diyeceksiniz ki şimdi hangimiziz? Onu siz bileceksiniz artık. Ben sizin evlerinizin içinde yaşamıyorum arkadaşlar. Uzaktan ancak size bu kadar yardımcı olabiliyorum. Kimin kim olduğunu ancak siz bilebilirsiniz değil mi? Ben bilemem. Herkes farklı yaşıyor olayı. Evet arkadaşlar. Aa, bu arada size sorayım. Siz peki ne düşünüyorsunuz? Ka- karşı insan için siz ne düşünüyorsunuz? Hmm. Yani sizin onun hakkındaki düşünceleriniz şey çıktı burada. Eprahat olarak verdi. Eprahat aslında tecrübeli bir karakterdir ama e, şeydir. E, aslında iki arada bir derede kalmak. Yani doğrular hangisi, yanlışlar hangisi, bu ilişkide bir tuhaflık var. E, gerçekler nerede başlıyor, nerede bitiyor, bir iniş çıkış, iniş çıkış bir ilişkiymiş sizinki. İnişli çıkışlı ilişkide rahatsız olduğu için gitmiş. Siz onun, sizin onun hakkında düşündüğünüz bu ve başka aşka gitmiş. Yani inişli çıkışlı bir ilişkiden e, yorulmuş, sıkılmış, bir uçtu, ucundan tutamadığı için, e, ne doğru ne yanlış bilemediği için e, başka bir aşka gitmiş diyor Eprahat. Hmm. Ama şey yapmış, kötü etmiş arkadaşlar, kötü etmiş çünkü böyle bir iş açmış başına. Kendi başına işte açtığı işler de onun ona şimdi acayip bir sorumluluk yüklemiş. Yani bu sizden giden her kimse başına öyle bir iş açmış, öyle bir iş açmış ki o açtığı işler kendi, onun üstüne çok fazla sorumluluk yüklemiş ve şimdi o sorumlulukla uğraşıyor. Yani o sorumlulukla uğraşıyor, anlayın artık. Hiçbir şey de eline geçmiyor. Yani kendi yararına da hiçbir şey yapmamış oluyor ve bedesle bitti burası. Ee, sadece kendini büyütmüş oluyor. İçsel anlamda, mantık anlamında. Yani hiç ödemediği hesapları ödeyip ödeyip hiç e, almadığı dersleri alıp büyük bir hesap ödemiş oluyor ve bunu kadersel olarak da yaşamış. Çünkü neden? Onun olgunlaşması için, onun doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü anlayabilmesi için böyle bir e, kadersel döngüden geçmesi gerekiyormuş. O şu an kendi e, savaşlarını vermekte. Çünkü onun bir ilişki yürütebilmesi için birçok şey öğrenmesi gerekiyormuş. Muhtemelen çok böyle tedirgindi, duramıyordu. İşte gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yok şöyle yaparsan kalırım, böyle yaparsan giderim. Git gelli bir ilişkiydi. Anladınız mı? En sonunda kendisi rahatsız oldu, gitti ama keşke dayansaymış. Çünkü dayanamadığı için çok büyük bedeller ödemiş burada. Fakat olgunlaşmış. Ve bu sorunlarını çözdükten sonra size bir dönüş var olarak görünüyor.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Ee, bir önceki videoda fark ettim. Şimdi ben kamerayı değiştirdim arkadaşlar. Farklı bir cihazla çekiyorum. Ee, kartlar ben biliyorsunuz hep soldan sağa çekerim. Zaten bakın önce e, bu zaten tarotun olmazsa olmazıdır. Soldan sağa çekersiniz. Fakat videoyu bir önceki videoyu izlediğimde sağdan sola çekiyormuşum gibi çekti. Muhtemelen şimdi bu da öyle çekecektir. Böyle bir sorunum var. Yani geçmişten gelecek yönüne çeki, çektim ama kamerayı, videoyu izlediğimde geçmişten pardon gelecekten geçmiş yönüne doğru gösterdi. Siz o kartları izlerken tam tersine çevirin gözünüzün önünde. En kısa zamanda ayarlayacağım bir fırsat bulursam arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.